İskelete sataşacağım. Çok korkuyorum. O yüzden şimdi burada kalmayacağım. Burası doğduğum yer, ormanlık alan. Tabii akşam olmasını bekleyeceğim. Kardeşim Emre de yanımda. Şimdi bir tane e, kılıç yapacağım. O yüzden tatlı. Yani savaşmam lazım iskeletle. Zaten çok korkuyorum. E, bir de iskeletle <laughs> savaşacağım. Yani aslında en kötüleri herhalde iskelet değil mi? Zombi. Tabii zombi falan çıkarsa maalesef bunlarla da savaşmak zorunda kalacağım. Neyse.
En kötüsü Creeper.
Evet, patlarsa örümcekten de korkuyorum var ya.
Arkamda.
<laughs> Ben her şeyden korkuyorum arkadaşlar. Korkmadan bir şey yok yani. Maşallah var. Hatta ilk e, Minecraft oynadığımızda ben beni e, ev yaptım.
Bizim çok eksiydi.
Ev yaptım. Evin kapısından çıkmıyorum. İçeri bir tane yaratık girdi. Nasıl bağırıyoruz evde? Allah'ım şimdi.
Bir de bizim oynadığımız böyle değil, insan gibi eller var.
Lan ne yapıyorum?
Çok eski sürümüydü.
Aynen o zaman başka bir Minecraft. Aynen eski yani. Çok dev dev hayvanlar falan vardı. Ödümüz kopmuştu.
Böyle akşamları canavarlar uçuyordu.
Daha doğrusu benim çok kopmuştu.
Nedir de olur ya onlar işte gel bu hayatta oluyordu.
Aynen. Aynen. Lan şuradan hemen çıkmam lazım yukarılara. Aşağılarda kalmayı sevmiyorum. Çünkü aşağıda daha çok şey oluyor.
Bak şurada ablam mağara var.
Aa.
Oraya gir, bir tane iskelet ya da zombisi yedi.
Asla. Buralara girmem. Toprak niye topluyorum? Bilmiyorum. İskeletle önüme belki bir şeyler yaparım ve buradan çıkmak için tabii ki de yukarıya. Oha, yukarıya daha çok var. Ben nasıl buradan çıkacağım? Bu, bu ne lan?
Ben bir kere o kadar şey kazmıştım ki senin çıktığın dağ kadardı. Yer, yer kadar indi.
Neyse arkadaşlar, korku korku. Lan. Ya ben malım ya. Koyduğum şeyi bir daha koyuyorum. Bu ne lan? Oha, burada mağara var. Ana. Ben geri kaçar. Lan kaçamıyorum. Kaç kaç. Arkadaşlar çok korkam dedim. Ha şurada ormanlık alan var. Oraya gideceğim. Korkuyorum. Anam canımı.
Ama onları yapmana gerek.
Ya tamam dur ya. Çifte miyim ya? Niye çifte aldım? Hemen şuradan gideyim. Ay bir de bur burada zararlı hayvanlar oluyor mu denizde? Beni zehirleyecek. Ama gerçek Minecraft'ta vardı değil mi?
Gerçek Minecraft.
Ha şu gerçek Minecraft'ta.
Evet, mızrak atıyorlar ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ne işe yarıyor? Aa, toplayayım mı?
Ondan kitap yaparsın. Ne yapacaksın? Sen büyü basmayacaksın ki.
Kitap mı yapıyor onu? E belki basarım. Cadı bulursam.
Aa, basamazsın.
Tabii cadı. Ne? Aa, seviyem yok. Olsun ben yine.
Ve lapis lazım.
Orada ne var?
Onun için de madene girmem.
Bunlar ne? Bunlar bana saldırır mı? Tabii bismillah. <laughs> Korkuyorum.
Onlarla sakın korkma.
Neden?
Seni döverler.
Vurayım mı? Arkadaşlar sizin için sataşacağım ama ilk önce durun.
Ama ver ben sataşayım.
Hayır ben sataşacağım. Bu video kanal benim. Şimdi bir dakika arkadaşlar.
Bence bir taştan yok.
İlk önce bir
Baltayla saldır abla. Balta daha güçlü.
bir, bir tane şunu yapacağım. Ve e, niye şey yapamadım?
Tahta
Yaptım mı?
Crafting.
Tamam. Crafting yapmadım.
Yapmadı, yapmadı.
Allah, mesajlar geliyor. Anam bana doğru geliyorlar. Çabuk yapmam lazım.
Ya onlar sen vurmadan saldırmazlar.
Gerçekten.
Hakikaten bilmiyorum ama.
Bilmiyorum kanka. Kardeşime şu an.
Köpeğe kemik verirsen de.
Ne olur?
Ama bir tane de odun lazım.
Dur dur.
Ne odun yap, balta.
Ne daha? Balta mı?
Balta yap. Balta daha fazla böyle.
Hı.
Bir de bu çapa çapa.
Tamam tamam tamam. Sonra yaparız.
Ya yanlış yaptı.
Ya üf Emir. Bir dur ya, tamam ben yapabilirim. Üf.
O değil.
Ne yanlış. Hı.
O da değil.
Yap bu. Hayır ya bu.
O da.
Balta.
He?
Ya balta ben de buna tıklamıştım. Salak.
Ablam geliyor.
Arkadaşlarım. Bir gidip sataşıyorum ama.
Birine dikkat et.
Neden?
Hepsi saldırıyor birine koydum mu.
Vallahi de.
Allah.
Şimdi arkamdaki var.
Vur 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 vur.
Şuradakine vuracağım daha yalnız. Hemen ölürsem arkadaşlar hakkımı bir tane yatak bile koymadım. Yani daha bak şimdi.
Vur. Vur. Bana arkadan saldıracaklar.
Anam. Ne? Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Öldü. Öldü. Kimse görmedi beni. Kaçıyorum. Kaç. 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 Hemen karşı diğerleri. Kimse beni görmedi. Anam. Sence bu beni gördü mü? Kaçıyor benden.
Yok.
Görmemiş değil mi? Görse gözlerinde alev oluyor. Vur vur. Hayır hayır ya. Saçmalama. Anam. Korkuyorum. Korkuyorum. Hemen kaçıyorum. Kaç kaç kaç.
<laughs>
Arkadaşlar. Ben çok korkan söylemiştim. Bence akşama kalmadan ben burada gebereceğim. Neyse devam ediyorum.
Her şeye sataşırsan öyle.
Köy buluyormuşum bir de çok sevinirim var ya.
Orman köyü bulmak için dümdüz git.
Aa bu ne? Işığı gibi biliyorduk. Aha.
Bak bir şey öldürüyorlar.
Tavşanla şey.
Tavşanı öldürdüler.
Öldürdü mü? Hayır orada. Baksana.
Sen de ona vur. Sen tavşanı da öldürürsün de.
Kaçıyor benden.
Vur.
Ama korkuyorum ben.
Vur vur diyorsun böyle.
Sen dur la Emir, ben vururum. Sana ne? Aha.
Ya oha, bu neden kirlenmiş? Demin kirliydi. Abi abi.
Bu ne? Senin ben. Senin ben. Gel gel.
Al şu eti al bari.
Aldım. İşe yarıyor mu ki?
Evet yenirsin.
Nereye indirdin beni ya yine?
Ben mi indirdim?
Hı, tavşan kim indirdi? Allah'ım.
Muhittin.
Neyse elimde şey var.
Balta.
Ee, buradan nereye gideceğiz? Emir ya, saçma sapan yerlere sok. Aha.
Olmak su.
Burada nereye? Bir kum buluyorum, bir kömür.
Abla sen dedin ya.
Hı.
Şeker kamışını alayım belki büyü basarım.
Hı.
Büyü basma aleti için iki tane elmas lazım.
Çok güzel. Çok mükemmelim ben. Neyse. Arkadaşlar ben şu an bir yere çıkacağım. Ee, akşamı bekleyeceğim. Sonra sizlerle görüşürüz. Şu ikisini toplayayım ilk önce. Vermez. Malca şeyle şu an topluyorum. <laughs> Arkadaşlar ben akşam bekliyorum. Akşam olunca devam ettireceğim. Çok korkuyorum. Arkadaşlar akşam oluyor. Ben garanti olsun diye bir tane yatak koydum.
Yatak koydu.
Arkadaşlar eşilerini. Emir korkarsam sana vereyim söyleyeyim.
İyi, çok korktum. Hı, çok korktum.
Yatağı alayım. Acaba arkadaşlar korkuyorum. Elimde baltayı alayım.
Ben nasıl yapıyorum söyleyeyim mi?
Sus.
Ben Allah abimle ya bana şöyle.
Bir şey söyleyeceğim. Akşam olmuyor ki şu an. Niye akşam oluyor arkadaşlar? Biz akşam olunca görüşürüz. Arkadaşlar halimize baksana, halime. Böyle dönüp dönüp bakıyorum akşam olur olmuyor mu? Ve şu siyah yerden çok korkuyorum. Aga be. Ya oradan çıkarsa ya yanımda spawn olursa düşüp bayılırım. Neyse akşamı bekleyelim. Arkadaşlar bir ümidim Emir'in kurtarması, bir ümit de onlara tuzak.
Geç.
Ya senin...
Bak.
Aa, ben buraya çıkış <laughs> yapmışım. Tamam, burayı hemen kıracağım. Hallediyorum.
<laughs>
Emir sağ. Aa, oyun bir anda dondu.
İyiyim.
Tamam.
Oyunda olsun bize ne?
Kırdım, toplayıcıyla kırdım. Aa, oradaki iskeletler. Tamam. Arkadaşlar akşam bekliyoruz.
Ve başlat.
Arkadaşlar vallahi gece oluyor. Güneş battı. Allah'ım Emir korkuyorum.
Ne yapayım?
Arkadaşlar ne tarafa baksam diye korkuyorum. Ya arkamdan çıkarsa. Hoş hoş hoş. Emir al al al, al bunu benden.
Ver.
Dur ya da alma, dur dur dur. Ya ver telefonu. Emir ver.
Ver dedim.
Ne yapıyorsun ya? Elimden çabuk.
Al dedim.
Bir anda dedim.
Kork.
Yazsam bir şey olur mu?
Sabah oğlum.
Emir. Emir tut.
İnekten.
Emir.
Ha şimdi doğmazlar. on saat bekle birazcık.
Emir.
He.
Emir.
He.
<laughs> Sorarsalar ne yapacağım? Emir ne oluyor?
He. Tövbe tövbe demene gerek yok ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ezbillahimineşşeytanirracim. Baba.
Tek Herobrine gelecek senin içinden geçecek.
Emir çok karanlık. Emir çok karanlık. Ezbillah. Emir.
Arkadaşlar bir daha Herobrine geliyormuş.
Emir.
Vallahi Herobrine gelirse ben oyundan çıkarım.
Emir çok karanlık.
Emir korkuyorum.
Hem de korka korka.
Emir korkuyorum.
Oğlum beni de sıstırıyorsun ya.
Emir arkamda çıkarsa.
Normal iskeletlere bom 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 yaparım.
Emir.
Dikkat et, ok yeme arkandan fat diye çıkarlar seni. Arı var ya, arı gibiler.
Arkadaşlar geç. Annem bismillah, şunu iskelet zannettim yeter.
Ya yatsana.
Arkadaşlar bu video galiba bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Korkudan videoya kadar ya.
Buraya kadar değil. Çık kalk kalk.
Ya yapma. Buraya kadar valla.
Arkadaşlar hayır, buraya kadar değil.
Buraya kadar.
Olamaz. Hayır.
Valla iskelete sataşacağım ama arkadaşlar o zaman iskeleti bekleyeceğim.
Sataşmadı.
Domuz koru beni. Arkadaşlar artık domuza <laughs> güveniyor. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Valla korkuyorum. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Beni affedin. Bir dahaki videomda ama söz akşam olacağım ve e, e, yumurtasını koyacağım ve gerçek hayata gireceğim ve savaşacağız. Gerçek hayata söylüyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay.